Herkese merhabalar, ben White Fox. Bugün hep hepinizin beklediği o haberi vermeye geldim. Haberimiz şu: G T A altı ilerleyen günlerde çıkışını gerçekleştirecek. En sonunda <laughs> artık e, G T A altı çıkıyor. Çıkarken de bir yandan teoriler gelecek, geliyor. Her neyse, size bu teorilerden biraz bahsedeyim. Şöyle, e, yirmi yedi sayısı var, tamam mı? Bunu aklınıza tutun. Öncelikle şöyle oldu. Ee, <clears throat> Rockstar çalışanlarına hediye gönderdi. Çalışanlar da bunları sosyal medyada falan paylaşmaya başladılar. Daha sonra çalışanların birinin, e, paylaştığı fotoğrafta bir kağıtta numaralar yazıyor. Eğer bu numaraları Google'a girerseniz Google'da, e, bir konum gösteriyor size. O konumda da bir, e, araba galerisi gibi bir yer var. İşte orada da yirmi yedi sayısı yazıyor. İnsanlar da buna istinaden diyorlar ki herhalde, e, yarın çıkacak, yirmi yedi yazıyor çünkü diyerek bunu düşündüler. İşte sonra şöyle oldu. G T A altı, e, işte dediğim gibi. Ayrıca, e, böyle oldu. İnsanlar böyle teoriler üretti. Hatta trailer'ın birinde bir, e, yerde iki tane taş var. Onlar da yirmi yedi sayısına benziyor diyerekten de böyle şeyler yaptılar. Ama öncelikle şöyle. Bir de ayrıca bütçesini de söylemem gerekirse iki bin on dörtten beri yapılan bir süreçmiş Google'dan baktığım kadarıyla. E, yapımı böyleymiş. Ve gördüğüm kadarıyla şöyle. E, iki milyarı geçmiş. E, Beyaz Kurt'tan falan da baktım. Onu söyleyeyim dedim. Bir daha çok bilgi edinmek amacıyla baktım. Yani kötü bir niyetim yok. Ayrıca birçok film bütçesinden bile fazla bu. İsteyen gidip bakabilir. Yani. Şöyle ki, ee, bu G T A altı çıkıyor ya. Ha. Şimdi bir de, e, yükleyip ben de oynayacağım. Ama bu arka planda falan oynayamam. Bir şekilde yükleyip oynamayı deneyeceğim. Ama neyse. Söyle. Şu ara işte teoriler bunlar. Ama G T A altıdan bir iki görsel göstereyim size hemen.
Anladım. Şimdi e, işte görseller bunlar. Bu arada videolarımı beğenip paylaşmayı falan unutmayın. Bu benim için daha iyi olur. Böyle videolar daha çok gelir. Ayrıca eleştirmemi istediğiniz kişiler falan varsa da bunu söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtin lütfen. Her neyse söyleyeyim şimdi. Eh. Bu işte e, G T A altı bana sorarsanız trailer'ı da güzel. İsterseniz hemen gelelim. Ona da biraz bakalım.
Back. The only way we're gonna get through this.
İşte görüntüler bunlardı. Bana sorarsanız bu eğlenceli bir oyun olacak. Ee, ayrıca hepinizin de yılbaşı kutlu olsun. Seviyorum hepinizi. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.